Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi üç Pazar gününün güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durumu videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bakalım pazar günü hava nasıl olacakmış. Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Marmara bölgemizde Tekirdağ, Çanakkale, Balıkesir, Bursa ve Bilecik yağmurlu, diğerlerimiz parçalı bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı otuz beş derece. Ege bölgemizde İzmir, Aydın ve Muğla parçalı bulutlu, diğer illerimiz gök gürültülü sağanak yağışlı. Bölgenin en yüksek sıcaklığı otuz altı derece. Akdeniz bölgemizde baktığımızda dört ilimizin sağanak yağışlı, dört ilimizin de parçalı bulutlu olduğunu görüyoruz. Bölgenin en yüksek sıcaklığı Akdeniz için otuz sekiz derece. İç Anadolu bölgemiz çoğunlukla güneşli ve parçalı bulutlu. Sadece Eskişehir ilimizde yağış beklentisi var. Bölgenin yüksek sıcaklığı otuz yedi derece. Karadeniz bölgemiz tamamıyla güneşli ve herhangi bir yağış ihtimali yok. Karadeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı otuz sekiz dereceye kadar çıkıyor. Doğu Anadolu bölgemizde yine aynı şekilde tamamıyla güneşli ve sıcak. Doğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı otuz altı derece. Güneydoğu Anadolu bölgemizde tamamıyla sıcak ve en sıcak bölgemiz konumunda, herhangi bir yağış ihtimali yok. Güneydoğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı da kırk derece. Ekranda görebileceğiniz üzere tüm Türkiye genelinde havanın e, sıcak bir şekilde yani ön, e, sıcak geçmesi bekleniyor. Nereler sıcak geçmeyecek? Yani hava sıcak fakat yağmur olacak bölgelerimiz Marmara'nın güneyi, Ege bölgesinin büyük bir kısmı, Akdeniz bölgesinin yine büyük bir kısmı olarak sizlere açıklayabiliriz. Bu videomuzda yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi üç Pazar gününün güncel hava durumu bilgisine baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.